Arkadaşlar merhaba. 15. stratejimiz algı stratejimiz. Bunların hepsi algıyla alakalı, davranışla alakalı ve yaşamınızın içerisinde belki de fark ettiğiniz, bildiğiniz fakat çoğu zaman da hayatımızın içerisinde uygulama yönüyle bir şeyler yapmadığımız konular. Ve 15. Konsantrasyon. Konsantrasyon içgüdüsel bir şey. Odaklanma dışgüdüsel. Yani sizin dışarıdan almış olduğunuz sinyaller odaklanmanızı, içinizden almış olduğunuz o etkiler, sinyaller, dürtüler, onlar da konsantrasyonunuzu sağlıyor. Şimdi burada en çok karşılaştığımız durumların da başında geliyor konsantrasyon. Odaklanma genelde mümkün. Nasıl mümkün? İşte iş hayatında ofisinize gidiyorsunuz, zaten odaklanıyorsunuz çünkü bir iş ortamı. Ama konsantrasyon dediğiniz zaman o odaklanmanın içerisinde içgüdüsel konsantrasyonunuzu sağlamak belki de motivasyonunuzu olumsuz yönde etkiliyor, o konsantre olamamak. Belki de düşünce yapınızı olumsuz yönde etkiliyor. Onun için önemli bir durum bu konsantrasyon. Konsantrasyonu uygulamaya yönelik bir yöntem var. Bu yöntem sizi konsantre ediyor. Fakat bu yöntemin içerisinde ben sizi konsantre eden, konsantrasyonunuzu arttıran yerin neresi olduğunu söyleyeceğim şimdi. Normalde bunu odaklanma yöntemi olarak söylüyorlar ama tam tersini söylüyorum ben. Çünkü söyleyeceğim yer çok önemli. Orada konsantrasyonu destekliyor, konsantrasyonunuzu arttırmış şekilde bir şeye başlatıyor. Pomodoro diye bir teknik var arkadaşlar. Bu Pomodoro tekniği, hatta bunun uygulamaları var. Telefonunuza bu uygulamayı kuruyorsunuz. Bu uygulamayla işte o zaman dilimini ayarlamış olduğunuz zaman dilimlerinin o boşluk zamanlarını, her şeyi size uyarı veriyor. Hatta orada bazıları şey yapmışlar bunu, işte motivasyon cümleleri, kelimeleri falan yapmışlar. İşte bazı müzikleri ya da sesleri kullanmışlar falan, böyle değişik uygulamaları var. Genelde üniversite sınavlarına hazırlanan ya da zorlu sınavlara hazırlanan kişiler bu şeyi kullanıyorlar, Pomodoro'yu kullanıyorlar. Ama Pomodoro normal günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz bir yöntem. Çünkü hepimizin iş hayatıyla oturuyoruz, işte bir şeyler hazırlıyoruz, işte eğitimi güncelliyoruz ya da bir proje yazıyoruz ya da bir hesaplama yapıyoruz ya da yeni bir iş modeli üzerinde çalışıyoruz ya da bir sunum hazırlıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Yani bunlarda da Pomodoro çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Bu Pomodoro yöntemini 25 dakikaya 5 dakika şeklinde en ideal zamanı. Tabi bazı kişiler var burada 40 dakikaya 10 dakika yapıyorlar. Bazı kişiler yarım saat 10 dakika yapıyorlar. İşte bazıları 20 dakikaya 5 dakika yapıyorlar falan. Bunun en ideal, yani bilimsel olarak Pomodoro tekniğinde bilimsel olarak açıklanmış olan yöntem 25 dakikaya 5 dakika. Fakat ben burada bu 25 dakikalık yoğun çalışma süresine değil de o 5 dakikalık süreye odaklanmanızı istiyorum. O 5 dakikalık süreye odaklanırsanız eğer arkadaşlar, bu 5 dakikalık süreye odaklanırsanız o 5 dakikalık süre sizin konsantrasyonunuzu sağlıyor. Nasıl? O 5 dakikalık süre içerisinde bir önceki ya da bir sonraki 25 dakikada yapacak olduğunuz şeyleri düşünmüyorsunuz. Ve tamamen kendinizi rahat hissedeceğiniz düşüncelere dalmanız gerekiyor. Ama bu şey değil. Yani mesela telefonda ne bileyim güzel bir müzik dinlemek ya da bir şeyler yapmak olarak düşünmeyin bunu. Çünkü her defasında böyle telefona gitmek, telefonla ya da bu tür dış uyaranlarla bir şeyler yapmak bazen uygun olmayabiliyor. Bunu düşüncenizle yapmak, yani zihninizle yapmak, kendinizde var olan ve mükemmel yaratılmış olan beyninizle, zihninizle, düşüncenizle yapmak, bilinçli bir şekilde yapmak sizin konsantrasyonunuzu arttıracak. Ben bunu deniyorum arkadaşlar ve faydasını görüyorum. Denemediğim ve faydasını görmediğim bir şeyi de ben burada sizlere hiçbir zaman anlatmam. Bu bahsetmiş olduğum tekniklerin hepsini ben yaşamıma almış durumdayım arkadaşlar. Kimisi çok, kimisi az ama hepsini yaşamıma aldım. Şimdi burada o 25 dakika yoğun çalışıyoruz. 5 dakikalık süre içerisinde zihinsel olarak ve düşünsel olarak o önceki 25 dakika ve sonraki 25 dakikada yapacak olduğumuz faaliyetle ilgili hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Ve sizi rahatlatan, sizi umutlandıran, sizi mutlu eden düşüncelere dalmanızı ve o düşünceleri artık içinizden artık söylemlerle mi konsantre olursunuz o anda o düşünceye, bir şekilde orada o konsantrasyonu sağlayın. O 5 dakikalık süre içerisindeki o konsantrasyonunuz sizi sonraki 25 dakikalık o yoğun çalışmaya çok güzel bir şekilde hazırlayacak. Ona da çok iyi bir şekilde konsantre olacaksınız. Yani tam olarak ona adapte olmuş olacaksınız. Bu yönden çok önemli. Arkadaşlar Diğer bir yöntem de hayallerinizi ya da hedeflerinizi tekrardan düşünmek. Ben bunu hedeflerimi ya da hayallerimi yinelemek diyorum. Yinelemek, tekrardan düşünmek, tekrardan hayallerimi düşünürüm ben. Tekrardan hedeflerimi düşünürüm. Ve hedeflerimi, hayallerimi tekrardan düşünmek, üzerinde tekrar tekrar düşünmek beni müthiş rahatlatıyor. Ve bunu geçenlerde Profesör Doktor Sinan Canan ve yine duayen isimlerden bir tanesi Bora Özkent bahsetti bu konunun öneminden. Onun için ben bunu çok uzun yıllardan beridir bildiğim bir teknik bu. Hatta Facebook sayfası vardı o zamanlarda, Instagram bile yoktu, bu kadar aktif değil de Facebook sayfa oluşturuyorduk. O Facebook sayfamın içerisindeki yazılarımdan bir tanesinde var bu. Hayallerinizi yineleyin diye. Onun için benim devamlı uyguladığım bir yöntem, müthiş konsantre eder. Ayrıca geçmiş başarılarınızı anımsamak. Geçmiş çok güçlüdür arkadaşlar. Zihinde çok güçlü bir yeri vardır geçmişin. Ve unutmadığımız birçok şey var orada. Onları tekrar tekrar hatırlamak, biraz zihni zorlamak, biraz hatırlamaya çalışmak. Hatta hani geçmişte bir yerlere gittiğinizde, orayı düşünmeye başladığınızda belli müddet sonra daha önce hiç hatırlamadığınız, anımsamadığınız şeyleri bile anımsamaya başlıyorsunuz. Yeter ki geçmişe gidin. Geçmiş başarılarınızı anımsamak, o başarılı güzel anları düşünmek harika oluyor. Sizi mutlu eden anılarınızı düşünmek de, sizi mutlu eden anılar ne varsa ailenizle ilgili, çocuklarınızla ilgili, yaşamınızla, gençliğinizle, çocukluğunuzla ilgili ne varsa bunların hepsi sizi geçmişe gittiğiniz halde anda konsantrasyon sağlıyor arkadaşlar.